Şükürler olsun karımız da yağdı. Şu ektiğimiz ekinlerimizin üstünü kapattı, şükürler olsun. Suyumuza, her şeyimize faydası var. Çiftçinin bir nevi de olsa yüzünü güldürdü.
Suya doyacak mı?
Suya inşallah su kıtlığını da önlerik inşallah bu karların yağışıyla birlikte.
Özelliği var mı karın?
Karın koruma özelliği var. Tabii ki bitkinin üzerini goynekliyor, örtüyor. Don kesmeden önler. Suya faydası olur.
Kuraklık çekiyorduk zaten.
Kuraklık çekiyorduk. O kuraklıktan bir nevi de olsa yüzümüzü güldürdü.
Şimdi ne ekiliyor tarlalarda?
Şu anda buğday ekili tarlalarımızda. İşte baharında mercimek, nohut onlar ekecek. Pancar ekecek. Bu bitkilerden faydalanıyor.
Sana sevindik.
Karın yağdığına sevindik. İnşallah daha iyi yağar, daha çok yağar, daha bizi mutlu eder, sevindirir.
Eyvallah.
İnşallah verimli olur bu sene.
Bu sene kar yağdı, ekinlerimiz iyi kapattı güzelce, yorgan gibi örttü, sıcak tutuyor. Zaten susuzluk çekiyorduk. Çok güzel oldu bu sene.
Bitkileri koruyor.
Bitkileri koruyor. Baharında Allah izin verirse nohut, mercimek ekecek. Çok iyi oldu bu sene.
Karın yağması.
Karın yağması bitkileri artırır, verimimiz iyi olur.
Suya faydası olur.
Suya faydası olur. Çok güzel oldu.
Sevindiniz yani.
Sevindik tabii çünkü çok rahat.